Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hep beraber şöyle bir kilo etten güzel bir sucuk yapalım. Çok az bir malzemeyle hadi başlayalım. Baharatlarımı koydum arkadaşlar. Tek tek saymaya gerek yok. Açıklama kısmına zaten hepsini yazacağım arkadaşlar. bir kilo yağlı dana kıymam var. Çok da kolay bir sucuk arkadaşlar. Bunu arada sürekli yapıyorum. Böyle dolaba da atıyorum. Elimin altında hazır bulunuyor. Sucuk baharatını ilave ettim. Tuzunu koyuyorum. Sucuk baharatından sonra istediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Acılı isteyene biraz e, kırmızı biberine acı atabilirsiniz. üç dört diş sarımsak da ezip atıyorum içine. Bir güzel yoğuracağım arkadaşlar bunu. Bunu sadece bugün böyle yoğurup hemen sarmayacağım. Bunu bir gün dolapta bekletiyorum. Ara ara gidip gelip yoğuruyorum. Tamamen özleşmesi için. Yağsız et güzel olmuyor. Et biraz yağlı olduğu zaman daha güzel oluyor. Ben yağlı et kullandım. Siz yağlı et istemeyenler orta yağlı da kullanabilirler. Güzelce yoğuruyorum. Bu şekilde tamamen özleşecek. Şimdi ağzını kapatacağım arkadaşlar. Dolaba koyuyorum. iki üç kez gidip gelip tekrar yoğurup tekrar kapatıyorum. Bir gün sonra şekil verip dolaba atacağım. Evet, etlerimi çıkardım. Şöyle yapacak porsiyonluk kıvamda da böldüm arkadaşlar. Streç film seriyorum. İsterseniz yağlı kağıda da, fırın pişirme kağıdına da sarabilirsiniz. Buna sarmak istemezseniz. Şöyle arasına koyuyorum. Tekerlek gibi çeviriyoruz. Tamamen sıkıp sarıyoruz. Bu şekilde. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok da kullanışlı. bir kilo etten beş altı tane sucuk çıkıyor. Bereketli oluyor. Hepsini aynı şekil sarıyorum. Bu sarması da daha bir zevkli oluyor. Hepsini sarıyorum bu şekilde. Şöyle sıkıştıra sıkıştıra.
Evet. Bakın çok kolay, çok da güzel oluyor. Burada şimdi güzelce saklama kabına koyup ağzını kapatacağım. Sarımsak kokusu dolaba sinmesin diye dondurucuya atacağım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.